Selam canım, fırın makarna yapıyoruz. Yapımı çok kolay ve ben tadına bayılıyorum. Ama biraz hızlı çekmişim çünkü acelem vardı, çıkmam gerekiyordu. Ve uzun makarnayla ya da fırın makarna için özel makarnalar var. Onlarla yapıyorlar ama ben evde boru makarna vardı, onunla yaptım. Fark etmiyor bence, aynı oluyor tadı. Makarnayı haşlayıp süzdük. Sonra bir çay bardağı sıvı yağ ya da iki kaşık tereyağına iki yemek kaşığı tepeleme dolu un koyuyoruz ve dört su bardağı süt ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Kıvamı katılaşınca içine tuzunu ve karabiberini ekleyip yine karıştırıp altını kapatıyoruz. Sonra canım ben dikdörtgen borcam kullandım. Dikdörtgen borcama makarnamızı koyuyoruz. Süzdüğümüz makarnamızı üstüne de beşamel sosumuzu döküyoruz. Sos bütün makarnayı ele geçirsin diye iyice karıştırıyoruz. Ben beşamel sosun yapımına başlarken arkada fırında da çalıştırmıştım yüz yetmiş derecede ısınması için. Üstü için kaşar rendelemiştim. Şimdi o kaşarı üstüne serpeceğim. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Göz kararı canınız ne kadar istiyorsa canım. Şimdi son aşama olarak biraz tereyağı ekliyoruz bazı yerlerine, dört beş parça, hatta altı yedi parça. Sonra fırına atıyoruz. Fırını on beş dakikaya alt üst ayarda iki yüz derecede sanırım, yok iki yüz ellide ayarlamışım. Burada ayarladığım on beş dakikaya ek olarak bir beş dakika daha pişirdim. Ve sonucu birazdan göreceksiniz canım. Harika oldu. Sizi sesiyle baş başa bırakıyorum. Öptüm, bye.